Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Reyyan marka çiçekli, büyük çiçekleri bulunan rengarenk güzel yazmamın üzerine polyester leylak marka iplerimle beraber çok şık ve çok gösterişli duran bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Hatırlatmalarımı yapıp hemen modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa öncelikli olarak abone olup zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için beğenmeyi ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ve hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Bugünkü modelimizin yeşil kısmını bu şekilde yaprak yapıyoruz. Bunun için şöyle aralarına ikili pırpırlar yapacağım. Bunun için iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafaya geldiğimde ikisi arada kalacak. İçinden geri gelip şöyle iki tane pırpır yaparak bu şekilde ara model oluşturuyoruz. Tekrar iki tane bırakıp üçüncüsüne yapıyoruz. Şimdi ben hemen büyük yaprakların yapılışına geçeceğim. Bunun için 4 tane zürafa bırakıyorum arada. Beşincisinde birini bırakıyoruz. Diğerine geçerek büyük bir yuva oluşturuyoruz. Yuvamız çok küçük olmasın yaprağın sığması için. Bunun içinden dibine doğru çektim düğümümü ve bir tane küçük pırpır yapıp ortasından yukarıya düğümlüyorum ve dibine indiriyorum. Bu şekilde şöyle şuradaki düğümleri sayarak 2, 3, 4 tane düğüm olan bir yaprak yapacağım. 3 tane oldu. Şimdi tekrar yukarıya aldım ve dibine indirip 4 tane düğüm olan yaprağımı yaptım. Tam orta kısmına da şöyle 2 tane, çok fazla büyük yapmıyorum. 2 tane pırpır yaptım. Tekrar bunun yanına daha biraz daha küçüğünden pırpır yaparak yine yaprak yapmaya devam ediyorum. Bu birinci düğümüm.
Şöyle biraz kaydıralım. Elimdeki kalan ipi ben yetirmeye çalışacağım. 3 oldu. Sonuncusuna da yetiremeyeceğim. Ben hemen kalan kısmı ipimi de ekleyeceğim ve şurayı da biraz daha ilerletip hemen modelimizin üzerini yapmaya geçiyorum. Şimdi modelimin alt kısmındaki yapraklarını hazırladım. İpimi de aldım. Ortadaki pırpırdan bağlayarak başlayalım. Şimdi buraya çok fazla büyük olmayacak şekilde pırpırlar yapıyorum. 3 oldu. Bir tane daha yaparak 4. 5'e tamamlayacağım. Karşıdaki ilk pırpırın içerisine şöyle üzerinden atarak düğümümü attım. Yandakine batarak iki kere doluyorum. Yine karşıya düğüm attım. Son kalana kadar bu şekilde çıkıyoruz. En sonuncusunun da tam ortasına düğüm atıyorum. Şöyle yukarıya doğru çekiyorum. Ve buradan ipimi kesiyorum. Hemen yanına yine bir tane daha yapacağım.
4, bir tane daha yapıp 5 tane oldu. Yine baştakini alıyorum. Burada da eksiltme yaparak yan taraftaki gibi bir kalana kadar devam edelim ve orada ipimizi keselim. Şöyle. Şimdi burayı tamamladım. Diğer şuradaki yaprağımıza da lila renkle birlikte yapacağım. Ve burayı da yapalım. Yaptıktan sonra son halini hep birlikte görelim. Şöyle modelimizin diğer renginde tamamladım. Son aşama olarak sarı ipimle beraber şu aradaki yeşil olan zürafadan tutturuyorum. Orta büyüklüklere yakın pırpırlar yapacağım. 3 tane pırpırımı yaptım.
Şöyle bastırarak yerini ayarlıyoruz ve bugünkü modelimizi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Çok güzel ve çok gösterişli oldu gerçekten. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlar da varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destek veren herkese teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.